Değerli dinleyenler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü Nurdan Damlalar programına başlıyoruz. Efendim, En'am Suresi ayetleri okuyoruz. Bugün 39. ayetten itibaren devam edeceğiz inşallah. Rabbimiz fırsat verdiği kadar okumaya çalışacağız. Bu ayet-i kerime küfreden insan psikolojisini yansıtan bir ayet-i kerime. Kur'an-ı Kerim'deki insan psikolojisiyle ilgili ayetlerin çıkarıldığı ve üzerinde çalışma yapıldığı eser sayısı çok az. Birkaç tane var benim bildiğim. Onları şöyle kabaca bir okuduk. Benim çok merak ettiğim bir konu olmasına rağmen mesela bir psikologla beraber bu ayetleri okumak, ayetlerin anlattığı şeyleri anlamaya çalışmak önemli bir şey. Bu ayet-i kerime çerçevesinde kelam konuları da var. Tabii Allah'ın yaratması, dilemesi, meşiyet meselesi yani kelam bahsi itibariyle o da bu ayet-i kerimenin konuları içerisinde. Allah diler, kul dilerse ne olur? Allah dilemezse ne olur? Bunlarla alakalı da aslında bilgi sahibi olmak lazım. Doğru bilgi sahibi olmak lazım. Çünkü genelde sadece meal okuyarak İslam'ı, Kur'an'ı öğrenmeye çalışan insanların buradaki detayları bilmedikleri takdirde sıkıntılı bir anlayış ortaya çıktığını görüyoruz. Bunun sağlıklı anlaşılabilmesi için kelamdaki bu Allah'ın dilemesi meselesini, kulun dilemesi meselesini de bilmek gerekiyor. Çünkü orada geçmişte bizim alimlerimiz bu konuları detaylandırmışlar, anlatmışlar. Bizim için de ufuk açıcı birçok izah orada mevcut. Ayeti okuyalım, sonra anlamaya çalışalım inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezine, şu kimseler ki kezzebu, yalanladılar, bi ayatina, ayetlerimizi yalanladılar. Ayetlerimizi yalanlayan kimseler. Summun ve bukmun fi zulümat. Sağır ve dilsizdirler. Ebkem, dilsiz, sum, sağır. Sağır ve dilsizdirler. Ve karanlıkta kalmışlardır. Yani karanlıkta kalmaları mı bu sağırlıklarının ve dilsizliklerinin sebebidir, yoksa sağır ve dilsiz oldukları için mi karanlıkta kalmışlardır? Bu da üzerinde konuşulabilecek bir konu. Her ikisi de mümkün olabilecek bir mantık açısından baktığınızda durum. Öncelikle ayetleri yalanlayanların karanlıkta kaldığı kesin. Hangi açıdan diyeceksiniz? Hani biz de çok kullanırız karartma uygulamak. Bilgiler üzerine, anlayışlar üzerine karartma uygulamak diye bir deyim vardır. Deliller karartıldı. Delil karartması yapıldı. Bu da mesela hukuki bir tabir olarak kullanılır. Ne yapıldı demek bu? Gözden kaçırıldı, gösterilmedi demek. Kur'an'ın nazil olduğu topluma bakacak olursanız orada yaşayan insanlar bir sistemin içerisinde yaşıyorlar. Mekke oligarşik sistemi içerisinde yaşıyorlar. Bir yönetim var, istişare de var. Darun Nedve diye bir yer var, parlamento yani. İstişare de var ama yönetimsel manada istişareye esas olan konular doğru bir merkeze oturmadığı için oradan kaynaklı bütün istişareler de yanlış sonuçlar veriyor. Nedir bu yanlış merkez? Allah'ın ortakları olduğu düşüncesidir. Kabe'nin içerisine Allah'ın ortaklarının putlarını kendilerine göre doldurmuşlardır. O ortaklar da yönetimde söz sahibidir. Böyle bir yanlış anlayışın merkezde bulunduğu düşünce sistematiğinin alt uzantılarının da doğru olmasını beklemek mümkün olmaz. Tıpkı içinde yaşadığımız dünyanın işte yönetimsel manada sistemleri var değil mi? Ne var mesela çok yaygın işte demokrasi var. En yaygını bu dünya üzerinde. Sosyalizm var mesela. Komünizmden biraz daha yumuşakça duran. Komünizm var mesela işte Çin komünist falan filan deniliyor. Bütün bu yönetimlerin temel anlayışları ilahi olarak Allah'a göre baktığınızda yanlış bir merkezlendirme yapıldığı için alt uygulamaların hepsi bu yanlış merkezlendirmenin sonuçları olarak yanlış uygulamalardır. Allah'ın egemen yani olması gereken bir makama siz başkalarını oturttuğunuz zaman ondan çıkacak her şeyin yanlış olması kaçınılmaz. Çünkü sadece sizin üzerinde bulunduğunuz coğrafya değil, Allah sizin üzerinde bulunduğunuz coğrafya ile beraber yer kürenin, yani diğer coğrafyaların da tamamını kapsayan yer kürenin, göklerin hepsinin maliki olduğuna göre siz sistemi bütün bu büyük mekanizmanın, büyük sistemin işleyiş anlayışına göre kuracaksınız ki aşağıda uygulanan yasalar, kanunlar, tüzükler, nizamlar ne varsa hepsi doğru olsun. İşte Mekkeliler kendilerince kurdukları bu yanlış düzenin oluşturduğu karanlık anlayışla, bu karanlık anlayış nasıl bir şey? Peygamber geldiği zaman peygamberin getirdiği düşünce sistematiği onların bu oluşturdukları sistemi kökten reddediyor. O zaman bunu kabullenmeleri mümkün değil. Yani ilahi sistemin temsilcisinin getirdiği şey buradaki şu coğrafya üzerinde küçük bir alanda, dar bir yerde uygulanan sistemi kökten yok sayacağı için onlar buna direniyorlar. Algılar oluşturuyorlar. Anlayışlar geliştiriyorlar. Ne diyorlar? Yalancı diyorlar peygambere. Bu mecnun diyorlar. Allah bir insana kitap vermez diyorlar. Melek gelmeli diyorlar falan. Bir sürü böyle kendilerince doğru olduğunu zannettikleri aslında birazcık üstünde düşünüldüğü zaman kıytırık mazeret sayılabilecek şeyleri ortaya döküyorlar. Şimdi ne yaptılar? Bunlar gerçeği kararttılar. Gerçek ne? İlahi sistemin hepsinin sahibi olan Allah'ın Mekke'de de söz sahibi olması lazım. Mekke'de de sözünün geçmesi lazım ki buradaki yaşayan insanlar ilahi nizamın sonuç itibariyle ortaya koyduğu bütün nimetlerden Doğru biçimde yararlansınlar. Şimdi ilahi nizamın ortaya koyduğu nimetlerden doğru biçimde yararlanma nedir? Efendim orada adaletin olmasıdır. Habbab İbni Erret işte gelmiş, peygamberi arıyor. Adamı yakalıyorlar, köleleştiriyorlar, malına el koyuyorlar. Yıllarca demirci bir şahsiyet. Ellerinden kurtulup Müslüman oluncaya kadar, yani Hazreti Peygamber'e sığınıncaya kadar köle olarak çalıştırıyorlar. Bunun adalet neresinde? Sadece rakiplerini benimsediği için adama adaletsizce bir tavır ortaya koyuyorlar, köleleştiriyorlar ve onu ellerinin altında bedavaya çalıştırıyorlar. Mesela şimdi yaşadığımız dünyanın en uç noktasından bir örneğinden hareketle sisteme bağlama çalışması yapalım. Karanlığın ne demek olduğunu anlamak için. Pahalılık en güncel konu değil mi? Pahalılık. Pahalılığın oluşmasında etkili faktör bir tane değil, birçok. Ama en temelde insan. O pahalılığın insanları rahatsız edici boyutta tezahür etmesini sağlayan birinci faktör insan. Yönetici, yönetilen. İnsanın da tabii bu şekilde iki konumu var bu yaşadığımız sistem içerisinde. Pahalılığın vatandaşa zulüm olmasını engellemek için yönetici ne yapmalı? Sistemi sağlıklı kurmalı. Kanunlar, yasalar ve onların uygulamaları itibariyle baktığınızda her şey sağlıklı gitmeli. Yönetilenin de buna ayak uydurması doğru olanı. Herkes işine geldiği gibi davranırsa, yani mesela yasa var aslında. Diyelim ki pahalılığın önüne geçebilecek, haksızlığın, yolsuzluğun önüne geçilebilecek yasa var. Ama uygulamada sorun var. Uygulayıcıda sorun var, uygulanan insanlarda sorun var. Aşağıdan başlayalım. Bizde en meşhur halk efsanesi diyelim. Nedir? Yasaları delmek. Değil mi? Çok meşhur bir şey. Yasaları delmek, kanun boşluğundan istifade etmek. Değil mi? Biz bunları çok iyi beceririz. Ondan sonra kalkarız yöneticilerin kanunları uygulamayışından falan bahsederiz. Topu taca atmak için. Birilerini suçlayacağız ya, bir ortada suç var, birinin suçlu olması lazım. Vatandaş olarak ben yasaların boşluğunu kullanmayı marifet biliyorum. Efendim, yasaların beni yakalayamayacağı alanlarda istediğim gibi at koşturuyorum. Sonra oluşan kötü durumdan kimi suçluyorum? Yönetenleri suçluyorum. Peki yönetenler çok mu masum? Değil elbette. Onlar da bunları uygulamada zafiyet gösteriyorlar ya da gaflet gösteriyorlar. İki türlü. Bir zafiyet var, bir de gaflet var. Zafiyet uygulayamıyor yani. İnsanın yapısından kaynaklı bir sorun var. Gaflet de bana ne canım diyor, uygulamıyor. Eskiden camilerde şöyle bir şey anlatılırdı. Hoca efendiler çıkardı cuma namazlarında falan. Herkesin başına bir polis memuru dikmek mümkün değil. Ama insanların kalbine Allah'ın korkusunu yerleştirirseniz o zaman insanlar yasalara gerek kalmaksızın, kanunun kendisini yakalamasına gerek kalmaksızın haksızlık ve adaletsizlik konusunda hassas davranırlar ve haksızlık Adaletsizlik kendiliğinden ortadan kalkmış olur diye anlatırlardı. Şimdi ben bir soru sorayım. Bütün vatandaşlar olarak, yani karanlığı çözeceğiz yani, karanlık. Karanlıkta kalmak. Mekkeliler karanlıkta kalmıştı. Biz sanki çok aydınlıktayız yani. Çözüm önerisi ortaya koyacağız. Vatandaşın Allah'tan korkması lazım ki bu haksızlıkları yapmasın. Haksızlıkların ortaya çıkmasına izin vermesin. Kendi şahsında, çevresinde. Yani bizim ilkelerimiz çok şey, haksızlık karşısında susmak dilsiz şeytanlıktır. Bir haksızlık görüyorsanız onu dile getireceksiniz. Buradan başlıyor. Bir haksızlık gördüğünüz zaman elinizle onu gidermek imanın en güçlüsü. Bak nereye bağlıyor. Elinizle çözemiyorsunuz, dilinizle çözmek. İkinci kademe, onunla da yapamıyorsanız kalbinizden buğz etmek en zayıf olanı diye imanımızı kategorize ediyor bizim anlayışımız. Siz insanların kalbinden Allah'ı söker alırsanız, bu saydığımız konular öyle centilmenlikle, insanlıkla falan izah edilebilecek ve bağlayıcılığı olabilecek konular değil. İşte Batı ülkelerini hep örnek gösterirler. İşte Almanya'da şöyle, İsviçre'de şöyle falan. Orada kanunlar o kadar acımasız ki insanlar kanuna yakalandığı zaman felç olacağını bildiği için kanun suç saydığı şeyi işlemiyor, kanuna yakalanmıyor. Bizde kanun var, yakaladığı zaman icabına bakacak nitelikte değil, artık kanunu uygulayan da zaten yakaladığı zaman onu uygulayabilecek kişiler değil, kabiliyet ve kapasitede değiller. Şimdi bizim sorunumuz aslında bütün bir insanımızda. Genelde şöyle yaparız. Biz hemen bir suçlu aramak lazım ya dışımızda birilerine. Yöneticiler doğru, onlar yapıyorlar. Şöyle değil arkadaşlar. Yöneticileri biz başka ülkelerden transfer etmiyoruz. Daha dün milletvekili olmadan efendim veya işte kamuda bir göreve başlamadan evvel onlar da işte filanca ailenin çocuğu, bizim arkadaşımız falandı yani. Yani bizim toplumumuzun içinde ortalama bizim insanımızın anlayışına sahip olan insanlardı. Ne oldu? Yönetici olduklarında bu bizimle beraber olan insanlar nasıl bizim gibi idilerse orada da aynı bizim gibiliklerini devam ettiriyorlar bir farkla. Biz şu anda vatandaş olarak şu küçük bardağın içindeki suyun başında oturuyoruz. Bizim yapabileceğimiz bu suya karşı hamle bu bardağın içindeki su miktarındadır. Bu bize engellenmişse bunu ne yapıp edip alma durumundaysak bizim işleyeceğimiz suç bu kadardır. Ama biz daha büyük bir ırmağın kenarına oturtulduğumuzda bu suçu işleyip işlemeyeceğimize dair önceden kazandığımız alışkanlıklarımız nasılsa ona göre davranıyoruz. Suyun başına oturunca buradaki imkan bu bir bardak su kadardı.
Bu kadar suç işliyordum ben. Suç işleme kapasitem vardı. Ama ırmağın başına oturunca biraz değişti. Suç işleme kapasitesi, alanı arttı. Mahkemede hakim hırsızı yakaladığında nasıl yaptın diye soruyor. Efendim kapı açıktı diyor. Kendimi tutamadım diyor. Kapı kilitliydi dese kilitli kapıyı açıp bir malı almak suç olacağı için yolunu öğrenmiş adam. Kapı açıktı diyor. Kendimi tutamadım diyor. Biz hem kapıyı açmışız hem imkanın başına oturtmuşuz. Ondan sonra da niye böyle yapıyor diye suçluyoruz. Biz oturduğumuzda yapmayacağımızın garantisi olmayan bir suçu o işlediği için onu yerden yere vuruyoruz. Bizim özetimiz bu. Biz karanlıklar içinde kalmışız. Bu milletin yüreğinden Allah korkusunu söküp aldıkları için, Allah duygusunu diyelim, söküp aldıkları için ötesinde üzerine inşa edeceğiniz hiçbir duygu sağlıklı bir şey tutmaz, yer tutmaz. Sokak röportajları var. Görüyorsunuz. Koca koca adamlara sorulan sorulara verilen cevaplara yahu cevap vermiyor veya ben ateistim diyor, ben dinsizim diyor. Şimdi o adama aynı şekilde desen ki işte şöyle şöyle bir şey var, bir yolsuzluk var, yerden yere vurur. Ama işin başına oturtun, o zaman görürsünüz ki onun da diğer insanlardan pek farkı yok. Çünkü onu o yolsuzluğu yapmaktan engelleyecek bir şeysi yok, temel donesi yok, temel bağı yok yani. Vazgeçirecek bir unsuru yok. Bekara karı boşaması kolay. İşin başına oturmamış, kötülük yapıp yapmayacağına dair herhangi bir sınavdan geçmemiş, oturduğu yerden konuşuyor. Hadi oradan diyeceksiniz. Evet, Allah'ın ayetlerini yalanlayanlar sağır ve dilsizdir ve karanlıklarda kalmışlardır. Adama soruyorsun, ben din karşıtıyım diyor, ateistim diyor. Din ne ya diyor. Bir de tabii kötü örnekleri var ya, çıkmış dindarım diyen insanlar topluma kötü örnek olmuşlar veya kötü örnek olmasa bile o şekilde yorumlanıp gösterilebilecek efendim şeyler yapmışlar. Onları örnek göstermek suretiyle zaten dinden uzak bir hayat yaşadığı için, dini benimsemediği için ne yapıyor? İlk vuracağı yer din oluyor. Bir de tabii bu sosyal medya bilinçli bir alan. Yani bu sosyal medyayı çıkaranlar, efendim işte haberleşme olsun, insanlar birbirleriyle bazı şeylerini paylaşsınlar falan filan değil. İfsad edilmiş insanların orada paylaşacağı konular belli. Şimdi bir sosyal medya mecra var. Orada daha çok dinsizler hakim, ateistler hakim. Nerede böyle İslam'ın aleyhine olabilecek küçücük bir şey var, onu hemen oraya atıyorlar, trollüyorlar. Binlercesi altına şey gibi üşüşüyor. Çekirge sürüsü gibi. Kafası örtülü, kalbini örtememiş. Çıkmış bir video çekmiş. Eteğini yukarı sıyırıyor, bacağını gösteriyor falan böyle. Ona da işte saçının teli gözükmesin, gerisi önemli değil diye altına not düşmüş. Dinsiz, imansız. O Başı örtülü gözüküp de kıçını açan Müslüman birisi değil. Bize onu örnek göstermeyin. Onun Müslüman olduğuna dair o başörtüsü yeterince delil değil. Hani bizde meşhur bir söz var. Her gördüğün sakallıyı deden zannetmeyeceksin. 1980'li yıllarda İstanbul'dan Kayseri'ye geliyorum otobüste. Terminalde tam ineceğimiz sıra sakalım var. 1982-83 falan. Bacağımda da şalvarım var. Yanımdaki adam dedi ki nerelisin dedi. Kayseriliyim dedim. Yok ya dedi, Kayseri'de senin gibi delikanlı olmaz dedi. Niye dedim? Olmaz dedi ya. Kayseriler senin gibi olmaz. Demek ki öyle bir algı var, anlayış var. Kusura bakmayın, her gördüğünüz sakallı Müslüman değil. Bugün komünistler de sakal koyuyor. Ateistler de sakal koyuyor. İmaj, görünüm vesaire adına. Efendim sakal koyduğu halde, Müslümanlıktan bahsettiği halde saçma sapan konuşan insanlar da var. Yani bir video seyrettim dünden, Hazreti Musa zamanında yaşanmış Bakara kıssasının anlatıldığı olayı adam götürüyor ta Hazreti Davud döneminde yaşanmış bir olay olarak anlatıyor falan filan. Yahu bir de bunlar tabii vaziyet eden insanlar, karşılarında oturmuş bir insan grubu onları dinliyor yani. Allah aşkına ya, insanlar kendi dinlerini öğrensinler ve her din diye anlatılan şeyin üzerine balıklama atlamasınlar yani. Bunu yapmasınlar derken doğru anlatılanları da bu sefer yanlış öğrendiklerinden değerlendirip eleştirme de yapmasınlar. Yani ilkokuldan diplomayı almak için okuma, yazma, matematik, hayat bilgisi falan filan bunları öğrenmek için okula gidiyorsun, kaydoluyorsun. 5 sene sonra sana o diplomayı veriyorlar. Tabii devlet laik demokratik olduğu için din konusunda taraf, karşı taraf, taraf değil karşı taraf yani. Yıllarca dün bir söz okudum, Tevfik İleri bir dönem işte bu devlette bakanlık yapmış birisi. Domuz etinin faziletlerinden bahsediyor adam konuşmasında. Yani o dönemin hangi kafayla işlediğini göstermek adına benim için önemli. Bu milletin Hristiyanlaşması için daha 10 seneye ihtiyaç var diyen bakanlık yapmış insanlar var bu memlekette. Yani devlet dine karşı olunca bu sefer vatandaş merdiven altı din öğrenmek zorunda. En uçtan işte diyelim ki A cemaati, en öbür uçtan da bütün cemaatleri dışlamış, kendi başına bir şeyler öğrenmeye çalışıyor. Doğruyu öğrenmesi çok zor şartlar altında. Bir sürü kitap var ama hangisinin neresinden tutacaksınız? Bu kadar belirsizliğin olduğu bir ortamda insanlar din öğrenmeye çalışıyor. Şimdi ikisinin de din hakkında konuştuğunu düşünün. Garip bir takım anlayışlar ortaya çıkıyor. Evet, ayet-i kerimeye dönelim. Men yeşe illahu yudlilhu. Allah kimi dilerse dalalete düşürür. Ama Allah'ın dilemesi önce insanın dilemesine bağlı. Bu konularda siz dileyeceksiniz ki Allah dileyecek. Siz dilemeden Allah dilemez. Ama Allah sizin böyle dileyeceğinizi bilir. Bilir. Nasıl bilir? Sizin için öncesi sonrası diye bir zaman var. Aslında bütün olaylar anlık gerçekleşiyor. Anlık gerçekleşiyor ve Allah bunların hepsinin bilgisine sahip. Ve men yeşe Yec'alhu ala sıratı müstakim. Kimi de dilerse onu da sırat-ı müstakime iletir. Allah sırat-ı müstakim dileyen kulunu da engellemez. Sırat-ı müstakime iletir. Hatta tam tersinden bakın, kötülüğü dileyenlere hemen birinci fırsatta kötülüğü yapmasına fırsat vermeyebilir. Orada Cenab-ı Hak toleranslı davranabilir. Ama sırat-ı müstakime gitmek isteyenin hemen yolunu açar. Hiç orada şey yapmaz. Erteleme yapmaz yani. Konuları daha iyi öğrenmek istiyorsanız kaynaklara müracaat edeceksiniz efendim. Burada 30 dakikalık bir süre içerisinde bütün konuları böyle şerha şerha anlatmak mümkün olmuyor. Fakat Allah dilerse dalalette bırakırı, dalalette kalmak için gösterdiğiniz özel çabalarınızın mazereti kılmayın. Yani Allah sizin dalalette kalmanızı asla istemez. Allah merhamet sahibidir. Kendine merhameti farz kılmıştır. İmtihan tecelli edecek. Siz dalaleti tercih edersiniz, dalaleti yaratır. Dalaleti diler. Hidayeti tercih edersiniz, hidayeti diler, yaratır. Onun için kendi sapkınlığınıza Allah'ı mazeret beyan etmeyin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.